Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar troll oynayacağız. Çoğu kişi troll şeyleri beğenmez. Mesela ben şu anda güzel bir şekilde geçtim. Mesela bundan geçebilir miyiz? Geçtik. Buradan ama mesela <laughs> gördüğünüz üzere bu troll yani. Bunu kırmızılara basar. Çoğu şey tam tersine gidiyor bu oyunda arkadaşlar. Sıra devam et, bana güven. Evet, sana güveneyim de öleyim değil mi? Ne oldu lan? Lan? Ay! Aa! Gördünüz mü? Ben ne yapacağım? Ha? <laughs> Bu ne amaç bir hobi ya? Aa, niye yine öldüm ben ayol? Şöyle bir atlarsam. Bir saniye, nasıl geçeceğim şeyden bakacağım. Yok lan bu. Ve click to move. Buna tıklasak tıklanmıyor. Değil mi? Abi mesela şuna tıklasam, ay gitti. Şimdi şuna tıklarsak dümdüz gider. Her zamanki gibi. Böyle atlaya atlaya geçiyoruz. Şuradan falan tıklarsak olmuyor. Şunu anladım. Click to move bunda işe yaramıyor. Ah. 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 Ne diyor? Evet, dokunmayacakmış. Ne yapacağım? Evet. <laughs> Alamadım. Evet, mükemmel. <laughs> Ne diyor? Sağda. Aa. Nasıl? Ay, aynısını mı yapacağım? Yaptım. İstemeyerek olsa da yaptım yani. Abi nasıl yapacağım ben? Yine ölüyorum Ben? Hı? Nasıl geçeceğim? Lan nasıl geçeceğim? Nasıl? Aa, buldum. Shift lock açılıyor. Aa. Ölmedim. Ölmedim. Yaşar hazırlanıyor ve mük. Koş. Arkadaşlar, bu videoya güzel bir like gelirse bunun ikincisini çekeceğim. Ama ikincisinden önce şu parkur beni çok gıcık etti şu anda. Yoksa oynamam valla. Hop hoppa gel. Haydi. Dur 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 dur. Burada click to move işe yarayabilir. Bir saniye, açık kalsın click to move. Click to move açık kalsın. Click to move açıyorum, nasıl gideceğimi gösteriyor. Vay vay vay. Artık bunu da bilmeyen yok. Şuraya işaretlesek olmuyor. Duvar var diyor. Duvara tırmanırım ben de. Ben nasıl tırmanacağım işte. Aa, tırmanıyorum. Yaşar hazırlanıyor öğretmenim. Öğretmenim ne alakalı? Hay. Evet. Niye checkpoint almadım ben? Geri zekalı. Benim gittiğim yoldan gitse zaten yapmıştı şu anda. Neyse, şuradan bir çıkacağım ben. Veya çıkamayacağım ben. Abi çıksana. Heh, tamam dur. Şöyle. Hadi. Hadi. Şimdi zıpla. Yes. Sonunda. Ne oldu? Buradan mı zıplayacağım? Şöyle bir zıplayış yapalım. Dur be. Click to move. Bu kadar yani. Bir saniye ya, nasıl? Aa, böyle. Şöyle. Böyle. Oğlum, açık değil mi lan bu? Shift lock açık. Bilerek burada shift lock açamıyorum ama. Bak, bilerek oyun kendi bu kodu yapmış. Bunlar shift lock açamasın da buraya geçemesin. Öyle. Emmi. Şunu. He? Ay dedi. Ne diyor? Einstein ne zaman 1980. Ha.
Doğru. <laughs> 1 artı 1 2. Eğer ben sensem ve ben sensem o zaman aptal ki sen. <laughs> Hayır, ben oluyorum. Benmişim aptal. Gerizekalı. Tam bir hop, bunu da yaparlar. İki parça mı? Ay. Ne bu şimdi? Abi bu ne biçim bir parkur? Hayır hadi. Hayır hadi. Aç aç aç. Aç, korktum be. Ah. Dur be. Çıkıyoruz. İşte başarı basamaklarını böyle geçeceğiz. Click to move. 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 Niye? Ne oldu? Abi ya. Click to move. Evet. Lan. Doğru çıkış değil mi? Yanlış çıkışı buldum. Buradan falan mı gideceğiz? Bir saniye, ben buldum. <laughs> Biliyordum böyle bir şey olacağını. Allah bilmediğim az daha. Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Atlayamadı bizim adam. Tabii ki de. Ya. Böyle bir zıplayarak geçmeyi denedim. Geçemeyeceğim ki. Geçtim lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha! Bunlar bir alt basamakta. Bir alt basamak. Bunlara göre böyle zıplayıp zıplayıp parkurumuzu geçiyoruz. Buna click to... Ha. Biu, biu, biu. Dur be. Biu, biu. Ah! Ben niye geçemiyorum ayol? Biu, bi, bi, bi. Abi al, geçiliyor işte. Ben bunu nasıl geçebilirim ki? Gerçi bedavaya atlayabiliyorum. Kardeşim benim. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bana yok göster. Kardeşim. Kardeşim. Buradan şöyle öyle bir gidiyoruz. Sonra buna basarsak geri dönüyoruz. Böyle bir Tamam, kesin bilgiyi öğrendik. Buradan gidemiyoruz. Böyle gidelim. Adam da yapmaya çalıştı, öldü. Basit basit parkurlar. Parkurlara kalmadık. Bu parkurda bir sıkıntı olabilir mi <laughs> acaba? Çünkü az daha benim oyunum bozuyordu. Bilgisayarım patlıyormuş falan, bu çok zor bir parkur falan diye. Ona gidemem yani. Lan. Al işte. Bak falan değil lan bu. Lan. Beleş. Ben bundan geçer. Ben. Hop koçum benim. Ha? Hop koç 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 koç. Ya neden öldüm ben? Lan falan geçiş mi var? Yok tabii. Abi bence bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Baya güzel geldik. 31. level'da kaldık. Bilerek bu <laughs> level'da zaten bu espriyi de bilmeyen yoktur. Erkekler ya yani. Bu videodan bu kadar olsun. Bayağı eğlendim ben. Gerçekten troll bir hobiydi. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay. Ay bir saniye, pardon pardon. Daha kapanışı düzgün yapamadım ya. Ortadan çıkan kanalıma abone olabilir. Yandan çıkanları da videosanız çok sevinirim. Ah, hadi ben şey anlamında yani. Bu video bana size yetmezse yani diğer videolarımı da çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.